Ee, Sizin Paris ve Pekin'de ofisleriniz var ve Türkiye dışında da uygulanmış projeleriniz var.
Hı hı.
Diğer ülkelerde durum nasıl? Yani oradaki deneyimlerinizde uygulama esnasında detaya yaklaşımla buradaki arasındaki farklar neler?
Ee, Valla doğuya doğru gittikçe bu işte bir <laughs> bir kayma oluyor genelde. Ee, belki hani Japonya bunda bir e, şey olabilir, e, istisna e, olabilir ama e, Çin'de de aynı durum söz konusu. E, siz de gidip görüyorsunuz, geziyorsunuz. E, aslında çok imkan var, her şey var. Ee, ama o dediğim e, nokta eksik. Yani e, her şeyin çok hızlı yapılması gerektiği gibi bir algı var. E, hiç zaman yok diye düşünülüyor. Herkes aynı şeyi söylüyor. Zamanımız yok, hemen yapmamız lazım. Ama e, ortaya konduğu zaman, yani o proje fikri ne zaman ortaya çıkmış, ne zaman e, böyle bir şey, hani böyle bir yatırım yapılabilir diye düşünülmeye başlanmış. O noktadan e, projeciye gelene kadarki süre hiç hesaba katılmıyor tabii ki ve hani proje başladıktan itibaren çok az zamanımız varla başlıyoruz. Hep öyle başlıyoruz. Yani bu biraz e, Doğu, Doğu kültürü diye düşünüyorum. E, aslında e, tarihsel olarak Doğu kültüründe bence bu yok ama e, biz her şeye çok daha çabuk ulaşmak istiyoruz. Yani Batı'yı, Batı'nın ürettiklerini e, hazır alıp onun üzerine hızla bir şeyler koyup hızla dönüştürmek istiyoruz. E, hani Doğu diye, Doğu kültürü diye bahsettiğim şey bu esasen. Çünkü hani geçmiş tarihsel olarak baktığımız zaman son derece e, detaylı çalışmayı başaran, zanaatin olduğu, e, yani estetiğin hakikaten bir e, neydi? E, Osmanlı'da hatta böyle bir şey var. E, estetiğin bir hizmet, e, kamu hizmeti e, sayılması gibi bir e, yaklaşım var. E, ya bunlar var esasen ama e, Çin'de de mesela yine aynı şekilde orada da tarihsel yapılara baktığımızda müthiş bir e, detay ve e, e, nasıl diyeyim, çözümleme yetisi var. E, bunu bugünkü şeyde sadece hani büyük işte e, inşaatlarda çok müthiş sayıda insanla çok hızlı bir şekilde üretim gibi e, değerlendirme var. E, yani hani Doğu, Batı'da böyle değil ama Batı'da, Paris'te, Fransa'da mesela çok daha farklı.
Bu yeni üç
Orada da tam tersi. Hani e, atlanması gereken hendek sayısı oldukça fazla bir işi sonuçlandırmak için. Orada da başka bir e, şey var ama ortaya çıkan ürün e, tabii ki çok daha uzun soluklu olabiliyor e, o yaklaşımla.
Yani bu hızlanma vesaire aklıma şeyi getirdi. Bu üç boyutlu yazıcılar ve onların E, daha inşaatta kullanılmasını. Bunu bir şey olarak görüyor musunuz? Yani mimarlığın geleceğinde bir parça olarak görüyor musunuz üç boyutlu yazıcıları?
Ee, yani ben kesin gözüyle bakıyorum. Ee, mimarlığın tasarımsal süreci olmak zorunda değil, inşa süreciyle ilgili de e, yani oraya doğru gidiyoruz. O bence net, çok net. Ee, ama hani bunun nasıl kullan, yani her araç için geçerli bu. Ee, her meslek dalı için de geçerli. Yani bir, bir işi e, doğru amaçlarla, doğru planlamayla, biraz böyle klişe oldu ama e, hakikaten e, o şekilde yaklaştığınız zaman e, iyi bir sonuç ve hani çevreye olumlu bir e, yanıt e, oluşturabiliyor. E, yani eğer amaç sadece çok hızlı inşaat yapmaksa ve bir şekilde üç D printing bunun bir parçası, hani buna imkan sağlayan bir araç haline gelirse, e, yani bilmiyorum, vay halimize de diyebiliriz sonunda <laughs> İstanbul için konuşursak. E, ne nasıl kullanıldığı önemli bütün bu araçların. Yani e, mimarlık da bence o manada şehrin e, nasıl diyeyim bir e, yaşam şeklinin düzenleyicisi gibi bakarsak e, onun da nasıl kullanıldığı önemli o manada. E, yani şu anki mesela pozisyonda biz bir şey verebiliyor muyuz e, şehre, yoksa daha çok alıyor muyuz e, şehirden? E, onu mesela e, gözlemlemek lazım. Bu e, yeni teknolojilerin e, dahil edilmesi biraz böyle e, daha e, nasıl desem biraz deneme yanılma dönemindeyiz aslında. E, büyük ebatlı hale gelinceye kadar bunların etkisi. Biraz beklemek gerekecek ama ben kesinlikle e, şey olacağını düşünüyorum. Yani çok daha farklı bir e, bizi mesleki yaşam bekliyor aslında. Yani diye düşünüyorum en azından.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.